Merhaba arkadaşlar, ben Bilal Budan. Tekrar hoş geldiniz. Bugün aşağı yukarı B bir B iki seviyede bir çalışma yapacağız. Bu çalışmayı genel olarak bir ofis diyaloğu, yani ofis içerisindeki diyaloglar veya iş arkadaşlarının kendi arasındaki diyaloglar olarak düşünebilirsiniz. Hemen cümlelerimize başlayalım. Toplantı saatini değiştirelim mi? Şimdi bu lim ifadesini shall we şeklinde yapabiliriz. Shall we change the meeting time? Toplantı saatini on bir yapalım mı? Shall we make the meeting time eleven o'clock? Şuradaki lım ifadesini de let's ile verebiliriz. Hani mesela bildiğiniz let's go, let's eat gibi. Let's make the meeting time eleven o'clock. Toplantı saatini on bir yapayım. Yapayım derken de let me diyeceğiz. Let me make the meeting time eleven o'clock. Linda'yı gördün mü? Did you see Linda? Bugün görmedim. I didn't see her today. Onu görürsen beni aramasını söyle. If you see her, ask her to call me. Burada ask de diyebiliriz, tell de diyebiliriz. Onu görürsen beni aramasını söyler misin? Şimdi bu az önceki cümle, şurası bir emir yapısıydı, emir cümlesiydi. Ama şimdi burada söyler misin? Yani bir rica cümlesine dön- dönüştü. If you see her, can you ask her to call me? Yarın sabah kısa bir toplantı yapabilir miyiz? Can we have a short meeting tomorrow morning? Çalışma arkadaşlarımla kontrol etmem lazım. I need to check it with my colleagues. Tamam, lütfen kontrol edip bana bilgi verebilir misin? Okay, can you please check it and let me know? Let me know yerine inform me de kullanabiliriz. Tamamdır, çalışma arkadaşlarımla görüştükten sonra sana döneceğim. Buradaki sana döneceğim ifadesini I will get back to you şeklinde söyleyebiliriz. Okay, I will get back to you after I speak to my colleagues. Yarın sabah saat onda satış müdürümüz David'le toplantı yapabiliriz. We can have a meeting with our sales manager David at ten o'clock tomorrow morning. Veya tomorrow morning yerine at ten A M de diyebiliriz. Aynı şey. Saat on uygun mu? Is ten o'clock suitable? Veya okay diyebiliriz. Is ten o'clock okay? on mükemmel. ten is perfect. Üzgünüm ama yarın saat onda dişçi randevum var. I'm sorry but I have a dentist appointment at ten A M tomorrow. Toplantı saatini değiştirebilir miyiz? Can we change the meeting time? Veya ben olmadan sadece David'le toplantı yapmak ister misiniz? Or would you like to have a meeting only with David without me?
Senin de toplantıda olmana ihtiyacım var. I need you to be in the meeting. Çünkü satışlarla ilgili konuşacağız. Because we will speak about the sales. Problem değil. No problems. Cuma günü tüm gün doluyum. Buradaki doluyum ifadesini busy şeklinde verebiliriz. Yani I'm busy all day on Friday. Pazartesi günü toplantı yapabiliriz eğer senin için uygunsa. We can have a meeting on Monday if it is okay for you. Ben I T'den sorumluyum. I'm responsible for I T. Ben I T yetkilisiyim. I'm in charge of I T. Burada kim yetkili? Who is in charge here? Burada kim I T'den yetkili? Who is in charge of I T here? O yazılımdan ve network'ten sorumlu. He is responsible for software and network. Sanırım asistanım Linda ile tanışmadınız. I think you didn't meet with my assistant Linda. Aslında burada you haven't met de diyebiliriz didn't yerine. Ama çok takmaya gerek yok bence. Yani hangisi daha rahatınıza geliyorsa öyle yapabilirsiniz. Linda, bu David, I T departmanında çalışıyor. Linda, this is David. He works in I T department. Jack'le yarım saat içinde bir randevum var. I have an appointment with Jack in half an hour. E-mailimi açamıyorum. Benim için maili okur musun? I cannot open my email. Can you please read the email for me? Dün sana bir mail gönderdim. Onu kontrol edip cevaplayabilir misin? I sent you an email yesterday. Can you please check it and reply? Veya reply yerine answer da diyebiliriz. Çok acil değil, bugün içinde yapsan olur. It's not very urgent. It's okay if you can do it today. Satış rakamlarını Linda ile kontrol et lütfen ve bana haber ver. Please check the sales numbers with Linda and let me know. Linda, seninle konuşmam lazım. Linda, I need to speak to you. Ne zaman müsaitsin? When are you available? Veya when are you free de diyebiliriz. Satış rakamlarını beraber kontrol edelim. Yine burada lim var, yani let's ile başlayabiliriz. Let's check the sales numbers together. Sales numbers veya sales figures diyebiliriz. Satış rakamlarını kontrol etmemiz lazım. We need to check the sales numbers. Sonra Ali ile toplantı yapmamız lazım. After that, we need to have a meeting with Ali.
Ali ile görüştükten sonra sana bilgi vereceğim. I will let you know after I speak to Ali. Bana seyahat masraflarını gönderebilir misin? Can you send me the travel expenses? Burada genelde cost akla gelebiliyor. Cost maliyet demek, expenses masraflar. Mesela bir konaklama masrafı, seyahat masrafı gibi. Yarın toplantı saatiyle ilgili on bir uygun mu? Regarding the meeting time tomorrow, is eleven o'clock okay for you? Okay veya aslında burada for you'ya gerek yok. Okay diyebiliriz veya suitable diyebiliriz. Regarding, about gibi, yani hakkında demek. Regarding the meeting time, yani toplantı saati hakkında. Toplantıyı saat on birde yapabiliriz. We can have the meeting at eleven o'clock. Eğer aynı fikirde değilsen saat on veya on iki olabilir. If you don't agree, it can be at ten o'clock or twelve o'clock. Lütfen tercihini bana bildir. Please let me know your choice. Yazılım danışmanlığı firmasından Emma gelecek. Emma will come from the software consultancy company. Yazılımla ilgili herhangi bir sorununuz varsa bize yardımcı olacak. If you have any problems about the software, she will help us. Sorularınızı ona sorabilirsiniz. You can ask your questions to her. Herhangi bir sorunuz varsa veya bir yorumunuz varsa yazabilirsiniz. Benimle özel ders şeklinde iş İngilizcesi çalışmak isterseniz veya bir iş mülakatına hazırlanıyorsanız irtibat kurabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.